Paris saldırıları sonrası Avrupa'da birçok büyük kentte planlanan yılbaşı kutlamaları iptal edildi. Etkinlik düzenleyecek şehirlerde güvenlik önlemleri üst düzeye çıkarıldı. Belçika'nın başkenti Brüksel geceyi sessiz geçirecek. Kentin belediye başkanı Yvan Mayeur gerekli önlemlerin alındığını söyledi. Bu arada Belçika'da yılbaşı gecesi saldırı düzenlemeye hazırlanan iki kişinin gözaltına alındığı belirtildi. Fransa'nın başkenti Paris'te ise 11 bin polis, asker ve itfaiye görevlisi yılbaşı gecesi için teyakkuzda. Şehirde alınan önlemler kapsamında havai fişek gösterileri iptal edildi. Zafer Takı'nda düzenlenecek gösterinin de süresi kısaltıldı. Kentte 13 Kasım'da 130 kişinin öldüğü saldırılardan sonra Fransa'da olağanüstü hal ilan edilmişti. Rusya'nın başkenti Moskova'da her yıl başında kutlamaların merkezi olan Kızıl Meydan güvenlik gerekçesiyle kapatıldı. Öte yandan Ankara'da yılbaşı gecesi bir alışveriş merkezinde intihar eylemi yapmayı planladığı öne sürülen terör örgütü IŞİD üyesi iki kişi yakalandı.